Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyorum? Arkadaşlar, ben size bir tane söz vermiştim. Size karne alışverişimi ve bayram alışverişimi gösterme vlog çekecektim. Bir de karne vlog çekecektim. Bu videomun konusunun adı alışveriş vloglarımda aldığım bütün şeyleri göstereceğim. Arkadaşlar, ben bugün bayramlık alışverişine gittim. Bir de aynı zamanda öylesine kıyafetler aldım. Bir de karne için giymek için şeyler aldım. Bir de ayakkabı aldım. Bir de makyaj olarak bir şeyler aldım. Şimdi size göstereceğim. İlk olarak tane tane göstereceğim. İlk olarak pantolonu göstermek istiyorum. Pantolonum bu şekilde. Modalı şurası. Ben size en iyisi şöyle göstereyim bir dakika. Arkadaşlar şu şekilde. Şu şekilde pantolonu. Şurasına desen var. Şu şekilde bir daha göstereyim. Bu şekilde gösterdim iyice. Bakın buradaki desenleri çok sevdim ben. Evet. Pantolonu bu şekilde aldım, onu giyeceğim. Bayram gününde veya karne gününde de giyinebilirim. Şimdi tişörtlere gelelim. Tişört olarak arkadaşlar şöyle bir tane. Bunlar değişik. Gördüğünüz gibi bir tane kırmızı crop aldım kendime. Üstüne giymeyeceğim. Üstüme ayrı bir şey giyeceğim. O şey çok güzel. Ve ipucu benim kurdalyeli. Üstüme şöyle kırmızı crop'um var. Ve hala etiketi duruyor arkadaşlar, şaka gibi. Çünkü poşetleri göstereyim. Tam 4 tane girdim. 4 tane AVM'ye girdim arkadaşlar. SBK2'den 2 tane alışveriş yaptım. Reklam değildir. Yani aldım. Birincisi Pilot'tan aldım. İkincisi Ataspark'tan aldım. Üçüncüsü de Fillo'dan aldım. Fillo. Reklam değildir. Fillo'dan gittim. Ayakkabı aldım. İşte üstüme şu şekilde ve rengi çok canlı. Bu. Bu şekilde kırmızı bir şey aldım. Öbür tişörtümüze geliyoruz. Böyle bir tane daha aldım. Bunun da etiketi duruyor. Şöyle. Hepsini SK2'den aldım çünkü SK2'yi çok seviyorum. Reklam değildir. Ve en güzeline geldi sıra. En güzeli ama aralarında en güzeli olan. Göstereyim mi? Hazır mısınız? Bu. Ben bunu çok sevdim. Bakın. Burasında kurdeleler var. Burada gördüğünüz gibi elmaslar falan var. Ve tam bana oluyor. Şurama falan geliyor. Ve ben bunu kesinlikle giymem gerek. Kesinlikle. Çünkü dokusu falan çok güzel ve fiyatı gayet uygun. Fiyatı 250. Çok uygun. Buna göre çok uygun ve bakın bunun hiçbir şekilde yaşı kalmamıştı. Sonra ben gittim arkaya baktım. Arkada bir tane bir şey var. Çektim. Bu kaç yaş? 12 yaş. Şöyle göstereyim. Şeyde kalmış. Bu kaldı. Ve ben bunu çok sevdim. Ve sonra gratis'e girdim. Gratis'te ne aldım diye söylersiniz. Bir tane Dalin aldım arkadaşlar. Dalin'in bitti. Reklam değildir.
Reklam değildir bu arada. Öylesine bir tane Dalina aldım. Bıcı bıcı bebek kolonyası. Ve bu çok güzel. Gördüğünüz gibi reklam değildir. Bunu aldım. Bu da reklam değildir. Sakın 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 reklam değildir. Reklam olursa biter iş. Şimdi ayakkabımı göstereceğim. Markasını göstermek istemiyorum. Ama söyleyeyim ki ne gösteriyorum. Hazır mısınız? Çok mu hazırsınız? <laughs> Ve fiyatını söyleyeyim arkadaşlar. Fiyatı yanlış hatırlamıyorsam 800'lerde bir şeydi. Gereksiz onlar. Şimdi ayakkabımı göstereyim. 3, 2, 1. Bu. Arkadaşlar şu şekilde. Ve ben bunu çok sevdim. Buraların böyle olduğuna bakmayın. İlk de simli gözüküyor ama simli değil.